Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki hafta sonu özel fırsatları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ve hafta sonu özel ilk indirimden başlayalım. Emin markasının dana kıymaları indirime girmiş. Bu şekilde 400 gramlık paketlerde. Fiyatı da 189 liradan 159 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca dana kuşbaşılar da indirime girmiş. Onlar da burada. Yine 400 gram ve fiyatları da 179 liradan 169 liraya inmiş. Bu göstereceğim ürünler hafta sonu özel değil ama dünkü videomda göstermiştim. İzlemeyenler için gösteriyorum. Şöyle Dost markasının yağlı sütleri indirime girdim. Fiyatı 25 lira 75 kuruşa indim. Ve Efsane markasının 2 kilogramlık buğday unları da hafta boyunca indirimde ve fiyatları da 34 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa indi. Şimdi diğer hafta sonu indirimlerine de geçelim. Bagetlerde indirime girmiş. Bu şekilde ve fiyatları 99 liraya inmiş 129 liradan. Ve kalçalı butlarda indirimde. Şöyle. Bunların da fiyatı 92 lira 50 kuruştan 87 lira 50 kuruşa inmiş. Ve bir koli yumurtalarda bir marketlerde indirimde. Orta boy yumurtalar fiyatlardan 69 lira 50 kuruşa indi hafta sonu özel. Hafta sonu indirimleri bu kadardı. Şimdi diğer haftalık indirimlere bakalım. Burada Queen markasının bambu özlü kağıt havluları var. İçerisinde 16 adet rulo var ve 3 katlı. Fiyatı da 139 liradan 95 liraya inmiş. Ve burada da Solo markasının dev rulo kağıt havluları var. Ve fiyatı da 45 liraya inmiş. Şöyle Bloom markasının kağıt havluları var. Bunlar da 16 rulo. Fiyatı da 155 liradan 149 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Papya markasının kağıt havluları da indirimde. İçerisinde 8 adet rulo var ve 3 katlı. Bunların da fiyatı 74 liradan 49 liraya inmiş. Burada da Rinso markasının sıvı deterjanı var. İndirimde olan şöyle argan özlüymüş ve renkler içinmiş. 5 litrelik ve fiyatı 175 liradan 135 liraya inmiş. Ve burada Saban markasının 2,5 kilogramlık nohutları var. İndirime girmiş ve fiyatları 119 lira 50 kuruştan 77 lira 50 kuruşa inmiş. Hemen şöyle yan tarafta da ithal pilavlık pirinçler indirimde. Bu da 5 kilogramlık paketlerde. Fiyatı 119 liradan 77 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Tombik markasının dilimli piliç sucukları da indirime girmiş. Bu şekilde 400 gram. Fiyatı da 59 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa inmiş. Aytaç markasının hindi salamları da indirimde. Gördüğünüz gibi 500 gram. Fiyatı da 65 liradan 49 lira 50 kuruşa inmiş.
Ve Dost markasının %18 yağlı kremaları da indirime girmiş. Gördüğünüz gibi 200 milim fiyatı 31 liradan 26 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi patates ve soğan fiyatlarına bakalım. Patates indirime girmiş ve kilogram fiyatı 14,75'ten 12 lira 75 kuruşa inmiş. Soğanda ise bir indirim yok. Kilogram fiyatı 16 lira 75 kuruş. Ve Doktor Oetker markasının bazı karışımları da indirime girmiş. Hemen şöyle bakalım. Glutensiz ekmek karışımı var. 250 gram fiyatı 16 liraymış. Ve şöyle revaniler var. Bunların da fiyatı 35 liradan 33 liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.